Saadet Partisi İskenderun İlçe Kongresi'nde konuşan İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, göreve geldikleri günden bu yana yapılan hizmetleri anlattı. Fatih Tosyalı ihalesi gerçekleşmiş yapımı süren projeleri paylaşırken son iki yılda da yaptıkları hizmetleri dile getirdi.
Geldiğimiz günden bu yana iki yüz elli bin ton asfalt yaptık. kırk beş mahallemize hizmet ettik. Tepelerimize, yaylalarımıza, her tarafa hizmet ettik. Bugüne kadar üç yüz elli bin metrekare kaldırım, parke, e, karo yaptık. Ondan sonra iki tane kapalı spor salonu inşaatımız devam ediyor. Bir tane çok amaçlı salonumuz devam ediyor. Ondan sonra bir tane yarı olimpik havuzumuz.
İskenderun Belediyesi'nde kiralık araç döneminin kalmadığını söyleyen Tosyalı, belediyenin borç yükünü azalttıklarına da dikkat çekti.
Biz göreve geldiğimizde belediyemizin hizmet eden seksen tane aracı vardı. Bugün araç sayımız yüz kırka çıkarttık. Bizim geldiğimiz dönemdeki tüm kiralık araç, araç dönemini bitirdik. Şu anda belediyemizin tüm araçları kendi öz malı. Ve mevcut borç yükünü de yaklaşık seksen yüz milyon düşürdük arkadaşlar. Ve belediyemizin geçmişe ait olan tüm işçi alacaklarını
İskenderun'a Ziraat Parkı kazandırmak istediklerini ifade eden Tosyalı, alanın kesin tahsisini alacaklarının müjdesini verdi.
sekiz Kasım'da, yani bir ay önce eski doğum hastanesinin oraya bir kütüphane ve stadımızın yerine bir millet bahçesi ihalesini gerçekleştirdik. İskenderun'da iki yüz kırk üç dönüm ziraat park yerimiz var. Bunun ön tahsisini aldık. Projesi bitmek üzere. Ben geçen gün Milli Emlak Genel Müdürlüğü ile görüştüm. Projeyi gönderir göndermez onun kesin tahsisini alacağız. Yani artık ziraat bahçesi tamamen tüm İskenderun halkının malı olacak. Değeri bugün bir milyar T L. Şimdi biz oraya da güzel bir proje yaptırıyoruz. İnşallah onu da İskenderun halkına sadece değil, on beş ilçeye ve çevre illerin de çok güzel vakit geçireceği bir alana getireceğiz.